Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kuzenim e, bana avatar yapacak. Merhaba Asaf.
Evet.
Evet, şimdi kombinimizi sıfırlayalım. Böyle. Asaf'a verelim. Yüz seç. Evet.
<laughs> Bu daha komik.
Bunu mu?
Evet.
Komik mi? <laughs> Bak hepsine böyle.
Ka ka ya, kayıyoruz. <laughs> Kayıyoruz.
Tamam. Dur. Saç seç.
Erkekler için, erkekler için var mı?
Var.
Ah! Ha! Ay ben bunu dedim. Bu erkek mi?
Bu, bunu mu istiyorsun?
Evet, bu erkek mi?
Hı hı, erkek.
Erkek ya. Ah!
Aldık.
Ağzı kaçırdı.
Bu mu?
Kıyafet dedi. Kıyafet.
Kıyafet üst.
Ben bunu sevdim.
Bu mu?
Evet.
Tam alt seç.
Hmm.
Geriye gidebilirsin, böyle aşağılara bakabilirsin.
Böyle bizim sürtmek yok mu?
Bak hepsine.
Hmm, ben bunu sevdim.
Bunu mu istedin? Ama bunu şu an alamayız ki. Bu paralı.
Ama paraları
Şimdi alamam. Sonra alırız.
sonra evet.
Başka bak bak.
Ah! Evet anladım.
Bir de bak.
Ah! Ay. Ya, ya, bu.
Bu mu? Bu mu? Bak.
Evet. Ya ben bunu...
Ay bir dur be, bak bu mu?
Aa bak anladım.
Tamam. Şapka seçecek mi şapka?
Evet kaptı. Mama erkekte maymun. Maymun.
Maymun.
Maymun kaptı de.
Maymun şu an alamam.
O yüzden para ver.
Paralı. Para veremem ona.
Mama kıyap kaptı.
Tamam.
<laughs> Koyak git evet.
Kulaklık takacaksın mı?
Ama ben bunu sevmedim kayak.
Hangisini istiyorsun? Seçme, seçmeyebilirsin istersen.
Bu kayakları sevmedim.
Tamam, seçme istiyorsan.
Aa, şu, şunu.
Bu mu? Tamam.
Otur.
Eldiven takacaksın mı eldiven?
Evet, o zaman.
Seç o zaman. Hangisi?
Hmm, hmm. Arkadaşlar eldiveni var mı?
Bu mu?
Dur arkadaşlar.
Oha oğlum, bu ne? Buna para mı verilir? Hadi. Erkek eldiveni.
Aa, evet.
Aa!
Bu mu?
Bu ne seçtim? Bu da.
Kardan adam.
Evet. Ben dün benim okay bu oldu. Ayakkabı. Paten.
Paten. Nasıl anladın oğlum onun paten olduğunu?
Pat.
Ben bile zor anlamıştım. Hadi.
Küçük.
He, aynen. Hayır. Elin de en pahalısına gidiyor.
Ama bunu.
Tamam. Çanta seçeceğim mi?
İnternette seketim. Ama kız arkada o yanı var. Ama bunu beğendim.
Hmm, evet. Sonucumuz da böyle bir şey oldu. Bir de pet seçtirelim sana. Pet seçecek mi? Pet.
Ben
Hangisini istiyorsun? Seç böyle bir.
I'm Sonic. Sonic istiyorum.
Sonic mi istiyorsun?
Evet, Sonic. Sonic var ya.
Nerede oğlum Sonic?
Su.
Bu mu?
Evet.
Hmm, böyle bir şey oldu. Bir de araba seç.
Araba. Bu.
Bu mu? Evet. Bu da Ali Asaf'ın.
Ama o ne bilmedim.
<laughs> Oynayabilirsin.
Ah, abim. Abim. Oy.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ah.
Hadi o zaman videoyu bitirelim.
Tuttuk atı.
Oyunu videoyu bitirelim mi? Daha, daha bir şey yapacağımız bir şey yok.
<laughs> Ay ben ben de.
Hadi o zaman görüşürüz de.
Görmedim.
Hayır hayır. Video çekiyoruz ya.
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.